Oğlum üst üste koyma işte, onu da bir elini al.
Evet, iyi geceler. Kasımpaşa'dayız. Kasimpaşa'da. Evet. Deniz lokantası, Kasimpaşa'da deniz lokantası. Kasimpaşa'da <laughs> Arkadaşlar bugün çok yoruldum. Onun için konuşamıyorum. Genelde çok akıcı bir konuşmam vardır ama neyse, bu videonun altında hemen sağda şöyle şurada ya yanlış göster, şurada sağda abone ol var. Ona abone olun. Yanındaki zile de hafiften dokunun. Videolarıma yorum yapın, tamam mı? Tamam, hadi iyi geceler. İyi bakın kendinize. İyi uyuyun. Sabah da erkenden uyanın, tamam mı?